Yine bir kadın yarışmacımız Seda Ocak var. 29 yaşında, İstanbul'dan katılıyor. Amatör sporcu, ilgi alanı atletizm. Seda. Başla. Evet, Seda güzel, temkinli gidiyor. Ama hızlı da gidiyor. Açıkçası biz bir hanımefendinin bu parkuru tamamlamasını dört gözle bekliyoruz. Bakalım Seda bu işi başarabilecek mi? Askı etabının başındayız. Değerli izleyenler, hep söylüyoruz, izlemesi çok keyifli. Ama burada olsanız anlarsınız. <laughs> Dünyanın en zor parkurlarından bir tanesi. Seda umarım bu işi ciddiye alır. Orada dans ediyor ama çark etabını geçti. Çok iyi gidiyor Seda. Yakınlarını görüyorsunuz ekranda. Tam destekler. Tribün de tam destek. Biz de arzuluyoruz parkuru tamamlamasını. Çok düşünüyor. Hamlesini yapacak umarız. Trambolinin başında iyi sıçrarsa örümcek ağına geçecek. Biz buna küçükken çivileme atlama diyorduk. O da Ninja Türkiye'ye veda etti.
Seda, geçmiş olsun. Kadın yarışmacılarımızın trambolinle olan mücadelesi ne zaman sonuçlanacak çok merak ediyorum. Sen kendine güveniyor muydun burada?
Sadece onu yapamadım. Duvarı bir kere de geçtim. Yapamadım belliydi ama denemek istedim. Çocuklarım için bir hatıra olsun dedim yani.
Kesinlikle güzel bir hatıra. Tebrik ediyoruz seni yine de. Bol şans. Geçmiş olsun.